Evet çocuklar, son anda hafızam doldu. E, video kesilmek zorunda kaldı. Son kısmı söylüyordum. bir, iki, üç, dört tane öğrenmiş olduk saatleri. Evet, e, yelkovan üçün üzerinde, yelkovan uzun olan, kısa olan akrep ise on ile on bir arasında ise saat on bir on beş, özür dilerim, on on beş, on on beş, yani saat onu çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor. Geçiyor demek. Bu da bir nedir? Çeyrek saattir. Çeyrek saatlerde bir çeyrek var. Diğeri ise çeyrek geçiyor demek. İki tane çeyrek saat var. Çeyrek saat. Evet, dört tane tam saat. Yelkovan on ikinin, akrep herhangi bir e, saatin rakamının üzerinde ise tam saat iki, üç, dört, beş diyoruz. Yarım saatler, buçuklar ise yelkovan altın üzerinde, e, akrep ise herhangi iki rakamın arasında ise yarım saat buçuk diyoruz. Çeyrek var. Eğer yelkovan dokuzun üzerinde, e, akrep ise e, iki saatin arasında ama e, büyük olana yakın ise de çeyrek var diyoruz. dört kırk beş ya da e, beşe çeyrek var diyoruz. Dördüncüsü ise akrep e, herhangi bir rakamın üzerinde ama e, öncekini biraz geçmiş. E, yelkovan ise üçün üzerinde ise ne diyoruz? Çeyrek geçiyor ya da on on beş diyoruz. Şimdi hemen birkaç tane e, örnek soru problem çözelim. Şurada. Hemen kısa kısa yazacağım ben. Aşağıdaki saatlerin kaç olduğunu altlarına yazınız demiş. Size ödev olarak da yollayacağım böyle. Defteri çizeceksiniz. Şimdi burada nedir? on ikinin üzerinde yelkovan, e, akrep ise üçün üzerinde. Bu bir tam saat. O zaman saat kaç alıyor? Saat üç yazıyorum. Ya da üç sıfır sıfır da diyebiliriz çocuklar. Şimdi burada saat kaç? Saat yedi. Burada saat kaç? Hmm, bakın yelkovan altının üzerinde ise o zaman ne oluyordu? Buçuk oluyordu. Akrep ise bir ile ikinin arasındaysa bir öncekini söylüyorduk. Saat bir buçuk ya da bir otuz diyebiliyorduk. Bir buçuk da yazabiliriz. Evet. Şimdi buna bakalım. Saat dokuz on arasında ne yapıyoruz? Yelkovan altın üzerinde ise saat dokuz buçuk. Bir öncekini söylüyoruz. dokuz otuz ya da dokuz buçuk diyoruz. Evet. Şimdi burada biz kendimiz çizeceğiz. dört otuzu çizeceğiz. dört otuzu çizebilmemiz için hemen buçuk olması lazım. Altının üzerinde. Yelkovan akrep ise dört buçuk diyorsa dört ile beş arasında çiziyorum.
Şöyle dört ile beş arasında. Geldik saat on beş otuz diyor. Hemen yine buçuksa yelkovan altın üzerinde. on beş otuz. Bu on beş otuz öğleden sonra üç buçuk demek çocuklar. Okul çıkış saatimiz gibi. Öğleden önce gece yarısı olmuş oluyor. üç otuz deriz. Öğleden sonra söylerken de on beş otuz deriz. Bunu anlatacağım size. Hemen on beş dedi üç çocuklar. Hemen şöyle arasında gibi gösteriyorum. üç buçuk saat. Neden on beş oluyor onu da söyleyelim. on ikiden sonra öğlen on iki diyoruz. on ikiden sonra bir aslında on üçtür öğleden sonra, iki on dört, üç de on beştir. Böyle on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bir gün yirmi dört saat olduğu için. İki kez dönüyordu hatırlarsanız. Saat yirmi bir otuz ne demekti? O zaman e, şimdi şuradan devam edelim. on beş ise o zaman on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, dokuz demekmiş değil mi? yirmi bir, dokuz buçuk. Şöyle akrebi çizdik. Yelkovanda ne yapıyoruz? Buçuğun üstünde saat yirmi üç ise ne oluyordu? Bu yirmi bir otuz dokuz buçuksa o zaman yirmi iki yirmi üç saat on bir demek. Hemen yelkovan on ikide. Akrebimiz de renkli kalemle on birin üzerinde. Saat nedir? on birmiş tam. Şimdi yandaki saatin okunuşu hem yelkovan hem akrep altın üzerinde ise o zaman ne oluyordu çocuklar? Altı buçuk. Yani cevaplarda altı buçuk şeklinde yok. O zaman öğleden sonra şeklinde var. Ne yapıyoruz? on iki ise on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Demek ki on sekiz otuzmuş cevap. Aşağıdaki saatlerden hangisinin okunuşu dört otuzdur diyor. Bakalım burada tam saat on iki üzerinde olmaz. E burada altın üzerinde bir şey var ama o akrep yelkovanın olması lazım. O zaman yelkovan altın üzerinde, cevap neymiş? C'ymiş. Ali sinemaya dokuz otuzdan bir saat sonra gidecektir. Ali saat kaçta sinemaya gidecek? Şimdi dokuz otuz bir saat sonra on otuz olur çocuklar. Yani saat on buçuk. E saat burada on, tam saat. Buraya bakalım. on ile on bir arası yelkovan altın üzerinde buçuk. Burada da yel, e, akrep altın üzerinde, yelkovan farklı bir yerde. O zaman bu değil. Ne yapıyoruz? Cevap buymuş çocuklar. Şimdi daha devam edeceğiz örnek sorulara. Bugünlük bu kadar.